Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clio dört tanıtımı geliyor şimdi. Evet arkadaşlar, Clio dört. Şöyle Clio dört tanıtımı. Evet arkadaşlar, bizim araba bu. Evet. Şöyle güzel bir C L E D'ler var. Makyajlı kasa iki bin on yedi diye geçiyor bu araba. Sisler de var böyle. Önden görecek olursak. Farları niye yakayım hatta? Böyle bir. Şöyle bir farları var. Araba böyle. üç numara film. üç numara. Yanlara Clio Sport attık. Araba böyle. Şu duruşa bak be. Arka ışıkları böyle. Şurada plakalık var arkadaşlar. Söndü şimdi. Ee, gösteririm birazdan plakalık. Arabanın böyle üç yüz litre bagajı var. Evet arkadaşlar, üç yüz litre bagaj. Bir şöyle şoför koltuğuna geçelim. Arkadaşlar, arabaya geçtik. Teybe bastık. Anahtar cebinize. Anahtar, ister anahtarı takın karta. Kart diyorum ben buna. Frene basarak çalıştırılıyor. Her arabada olması gereken bu. Zaten arkadaşlar. Ee, böyle. Eko. Kilometre arttı. yetmiş beş bin. Eko devre dışı. Eko. Eko. Evet arkadaşlar, video oynatmayı göstermek istiyorum. Böyle bir sesi var. Rız, bas. Ses sistemi çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar arkaya geçecek ya da bir şunun bir şöyle yapalım. Farlar açık. Siz arka sisi açmayayım. Farlar açıkken göstereyim. Bir sis ve farlar açıkken göstereyim. Arabanın duruşu apayrı. Araba böyle duruyor. Bir şekil yani, şekil. Şekil araba. Araba bir şekil. Böyle bir araba var. Böyle bir araba. Evet arkadaşlar. Arkaya geçecek olursak. Koltuk bana göre ayarlı. Ben bir seksenim arkadaşlar. Bak mesela Bak ben sığamıyorum buraya. Şu koltuğa sığarım. bir seksen. Ama Megane alırsanız arkadaşlar böyle değil. Ben sığamıyorum yani. Boy uzun. bir seksenim geri koltuk. Yani sığamıyorum. İnerken de gördüğünüz boy bir seksen. Koltuk böyle geri ise sığamıyorum arkadaşlar. Öbür tarafta deneyelim bir şansımızı. Şu arka koltukta deneyelim bir şansımızı. Uzun uzunları da var bu arabanın. Hiç sıfır. Diz mesafesi sıfır arkadaşlar. Bu koltuk bana göre ayarlı. Ben ayarladım şimdi göstereyim diye. Arabada canlı yayın falan yaptığım için. Böyle arabanın arkası arkadaşlar. Şu yan kapılara ambiyans aydınlatma yapacağız. on sekiz renk yaptıracağız daha doğrusu. Yan camlar üç numara filmli, bagaj camı. Şu en arka cam. Böyle araba. Evet arkadaşlar. yüz doksan beş yüz doksan beş elli beş R on altı on altı jant var. Arkadaşlar. Motor dizel motor doksan beygir. Biyoloji hocamız, G G hocamız. Onunki bir iki yetmiş beş beygirlik. Evet, nereden açılıyor diyeceksiniz arkadaşlar. Buradan kaput açılıyor. Kaputunu gösterelim. Burada bir canavar yatıyor. Raile. Evet arkadaşlar, Renault Nissan akü. Burada mandal var. Böyle. Evet, B bir beş motor. Böyle bir araba. Makyajlı kasa diye geçiyor. Bunun makyajsız kasası var. Güliz hocamda, G G hocamda bir iki yetmiş beş beygirlik. Benzin depo kapağı. Diesel, dizel. Böyle arkadaşlar. Ee, arka sisi de yakayım. Ön farların nereden yakıldığını göstereyim. Farlar otomatik konumda, auto. Komple kapalı. Otomatik konumda. Sisler bir ileri yaptığınızda ön sis. Parklara aldım. Ön sisler yanıyor. Bir geri yaptığınızda arka sis kırmızı. Ön siste, arka siste göstereyim arkadaşlar.
Arka sis. Ha, şurada plakalık ışık, plaka ışığı var. Beyaz yapacağız onu. Bagajı üç yüz litre dediğim gibi. Bagaj ışığını da beyaz yapacağız.